Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde A'raf suresi 31. ayet-i kerimeden 37. ayet-i celileye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duruyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e huzu zineteküm inde külli mescidin. Ey Ademoğulları! Her türlü namaz ve tavaf sırasında elbiselerinizin en iyisini ve en temizini giyiniz. Ve külü veşrabu ve la tusrifu. Yemede, içmede ve süslenmede mala ve cana zarar verecek şekilde israf etmeyiniz. İnnehu la yuhibbul müsrifin. Allah helal ve haram kıldığı hususlarda koyduğu sınırları aşanları sevmez. Kul men harrame zinetallahi lleti ahrace li'ibadihi ve tayyibati minel rizk. Ey Muhammed! Beytullah'ı çıplak olarak tavaf eden ve benim onlar için helal kıldığım temiz rızıkları kendilerine haram kılan o cahil Araplara de ki, Allah'ın sizin faydalanmanız için bitkilerden yaratmış olduğu elbiselerle süslenmeyi ve yenilecek içilecek tatlı şeylerden yararlanmayı size kim haram kıldı? Bu soru inkar ve kınama ifade eder. Kul hiye lillezine amenu fil hayatid dünya halisaten yevmel kıyame. De ki, bu zinet ve temiz rızıklara her ne kadar dünyada kafirler ortak olsalar da onlar müminler için yaratılmışlardır. Kıyamet gününde ise sadece müminlerin olacaklardır. Hiç kimse onlara ortak olmayacaktır. Çünkü Allah cenneti kafirlere haram kılmıştır. Kezalike nufassilul ayati liqavmin ya'lemun. İşte Allah'ın hikmetini düşünen ve koyduğu kanunları anlayan bir kavme ahkam ayetlerini böyle açıklıyoruz. Kul innema harrame rabbiyel fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Ey Muhammed, onlara de ki ancak Allah son derece çirkin ve zararlı olan şeyleri haram kıldı. Bu kötülükler ister açık olsun, ister gizli olsun haram kılınmıştır. Vel isme vel bagye bi gayril hak. Bütün masiyetleri ve insanlara zulmetmeyi haram kıldı.
Ve en tüşrikû billahi mâ lem yunezzil bihi sultânev ve en tegûlû alallâhi mâ lâ te'lemûn. Hüccetsiz ve delilsiz olarak elbette Allah'a ortaklar koşmanızı, ibadette Allah'a ortaklar koşmanızı, helal ve haram kılma hususunda Allah'a iftira atmanızı haram kılmıştır. Ve likülli ümmetin ecel. Peygamberlerini yalanlayan her ümmetin helak olması için tayin edilmiş bir müddet vardır. Bu Allah'ın emrine muhalefet ettikleri takdirde müşrikleri azab ile tehdittir. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onlar için takdir edilen helak vakti geldiğinde ne bir an ertelenir ne de ileri alınır. Nitekim bir ayet-i kerimede de işte şu ülkeler zulmettikleri zaman onları helak ettik. Onları helak etmek için de belli bir zaman tayin etmiştik. Bu ayet Kehf suresi 59. ayet-i kerimedir. Saat en kısa zaman için kullanılan bir örnektir ve an demektir. Ya beni Adem'e imma ye'tiyenneküm rusulun minkum yegussûne aleyküm ayati. Ayette geçen Adem oğullarından maksat bütün milletlerdir. Buna göre mana şöyle olur. Ey milletler, eğer size hükümleri ve şeriatleri açıklamak üzere gönderdiğim peygamberler gelirse ve men ittega ve aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sizden kim itaat etmek ve haram kılınan şeyleri terk etmek suretiyle Rabbinden korkarsa, ahirette onlara herhangi bir korku yoktur. Onlar tasalanmazlar da. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Peygamberlerin getirdiklerini yalanlayıp ona iman etmeyi gururlarına yediremeyenlere gelince, işte onlar cehennem ateşine atılacaklardır. Oradan asla çıkamazlar. فَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كِذْبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Bu ayetteki soru inkar içindir. Yani kasten Allah'a iftira eden veya onun indirilmiş ayetlerini yalanlayanlardan daha çirkin ve adi kim vardır? Ulaike yenâluhum nasîbuhum minel kitab. Dünyada onlar için yazılan ve takdir edilen ecel ve rızıklardan paylarını alamayacaklardır. Kendilerine vaat olunan hayır veya şerden paylarını alacaklardır şeklinde tefsir edilmiştir. Hatta izâ câethum rusuluna yeteveffevnehum. Onların canlarını almak üzere ölüm melekleri geldiğinde kâlu eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah.
Onlara Allah'ı bırakıp da kendilerine kulluk ettiğiniz ilahlar nerede? Onları çağırın da sizi azaptan kurtarsınlar derler. Buradaki soru susturmak ve kınamak içindir. Galu, gallu anna. Yalanlayıcı bedbahtlar derler ki onlar bizi terk ettiler. Onların ne faydalarını ne de hayırlarını umuyoruz. Ve şehidü ala enfusihim innehum kânû kâfirin. Kendilerinin kafir ve sapık olduklarını ikrar ve itiraf ettiler. İçinde bulundukları hüsran ve ziyan sebebiyle hasret ve itiraf yoluyla bunu söylediler buyuruyor Allahu Teala buradaki ayeti celilelerinde. Şimdi bu ayetlerin irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Beni Adem. Ya dediğimiz zaman nida edatıdır. Beni Adem de münadadır. Münadanın üslubu burada nedir? Masuptur çünkü izafetle gelmiştir. Hudu emir fiildir. Mebni ve hasfin nun vav faili zinete mef'ul bisarih muzaf küm zamir muhtasım merbi fi macer muzaf ileyh. İnde külli mescid bu da zarf cümlesidir. İnde muzaf külli muzafin ileyh külli muzaf mescidin muzaf ileyh. Bu da mef'ul bih bu huzu emir fiilinin. Ve kulü vav atıf külü yine emir fiili mebni bi hasfin nun vav faili veşrabu o da emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili ve la tüsrifu vav atıf la nehi ve cezm edatıdır. Tüsrifu fiili muzari meczum la ile ve cezm alameti bi hasfin nun vav da onun failidir. İnnehu la yuhibbul müsrifin. İnnehu müşebbehe bil fiil. Hü zamir mutasım fi mahalli nasb ismi inne. La nefi edatı yuhibbu fiil muzari. Faili hüve ile beraber innenin habire mahallen merfu el müsrifin de yuhibbunun mef'ul bis sarihidir. Masum nasb alameti ye. Kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente men istifham ismi mahallen merfu mübteda harrame mazi fiil hüve failiyle beraber haberdir. Zinete mef'ul bisarih muzaf Allah'ın muzafın ileyh. Elleti de onun sıfatıdır. Ahrace mazi fiil fetacere mebni fail vücube müstetir. Faili müstetir hüve li'ibadihi mef'ul bi gayri sarih. Ve tayyibati ibadi üzerine matuf miner rızkı ise mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Kul hiye lillezine amenu. Kul emir fiil sükun üzere mebni Fail vücube müstetir ente hiye mübteda zamirin munfasıl mebni fi mahalli raf. Lillezine isim mevsul ve harf cerden dolayı mecrur mahallen merfu hiye müptedasının haberi. Amenu mazi fiil damme üzere mebni vav faili fil hayati dünya fil hayati mef'ul bi gayri sarih dünya onun sıfatı halisaten hal mansup nasb alameti fetha yevmel kıyame zarf cümlesi olarak muzaf muzaf ile o da nedir? Mef'ul bi sarih. Kedalike naibi mef'ul mutlak nüfassilu fiil muzari merfu alameti damme faali vücube müstetir nahnu el ayati mef'ul bis sarih mansup nasb alameti kesra li kavmi ya'lemun li kavmin mef'ul bi gayri sarih ya'lemune fiil muzari merfu raf alameti bisubutun va faille beraber kavminin sıfatıdır ve mahallen mecrurdur. Kul emir fiil innema kâfel mükafe harrame mazi fiil fetacere mebni rabbiye bu da fail evet kendisinde mütekellim yası vardır. Fevahişe ise mef'ul bisarih ma o da isim mevsul ve bedel. Zahara mazi fiil fetacere mebni hüve faili minha mef'ul bi gayri sarih ve ma vavatıf ma yine birinci isim mevsul ma'ya matuf badane mazi fiil fetacere mebni faili hüve vel isme vel ba'ye bunlar da birbirlerine matuf nedir? Mef'uldür. Bi gayril hakkı bi gayri muzaf el hakkı muzaf ile bu da mef'ul bi gayri sarih. Ve en tüşrikü vav atıf en nas bedatı tüşrikü fiil muzari en ile mansup nasb alameti bir hasfin nun vav faili billahi mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup ma isim mevsul mebni mahallen mansup mef'ul bi sarih lem cezmedatı yünezzil fiil muzari mezum cezm alameti sükün faili müstetir hüve bihi mef'ul bi gayri sarih sultanen mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha ve en tegulu vav atıf en nasb edatı en ve mastar edatı aynı zamanda nasb ve mastar edatı tegulu fiil muzari enden dolayı kendisi mansup nasb alameti bi hasfin nur vav faili alallahi mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup ma ismi mevsul mebni mahallen mansup mef'ul bi sarih la nefi ta'glemun fiil muzari merfu alameti bi sübutun vav faili. Ve li külli ümmetin Vav istinafiye likülli ümmetin izafetle beraber mukaddem haber mahallen merfu ecelün muahhar müpteda merfu. Fe izâ câe fe atıf izâ zarf câe mazi fiil ecelü câenin faili merfu muzafün muzafile la nefidati yestahirune fiili muzari merfu alameti müsbutunu vav faili saaten zarf ve kendisi mef'ul ve la vav atıf la nefidat yestakdimune fiili muzari merfu alameti müsbutunun vav faili. Ya beni Adem'e <clears throat> yani da beni Adem ise münada üslubu masup izafetten dolayı imma ye'tiyenneküm burada in şart edatı ma zaittir. Ye'tiyenne fiili muzari mebni teselebihin onu tevkit küm mef'ul bisarih rusulün fail merfu alameti damme minküm onun sıfatı şibi cümle olarak ve mahallen merfu yagussune fiili muzari merfu alamet müsbutunun vav faili aleyküm mef'ul bi gayri sarih ayati izafetle beraber mef'ul bisarih. Femen ittekadaki fe rabıt men şart ismi ve hallen merfu müpteda itteka mazi fiil faili hüve ve aslaha onun üzerine matuf mazi fiil hüve faili. Fela hafün fe rabıt la nefi edatı hafün evet buradaki ismi aleyhim de haberidir. Dolayısıyla buradaki la'ya ne diyoruz? La nafiye lil cins. Havfün aleyhim dediğimiz zaman da burada la ya burada leyse'ye benzeyen la diyoruz. Leyse'ye benzeyen la havfün onun ismi aleyhim haberidir. Ve la hum yahsenun dediğimiz zaman la yine leyse'ye benzer. Hüm ismi yahsenun fiil muzari merfu alamet müsbetünün vafa ile beraber la'nın haberi. Vellezine kezzebu vav istinafiye lezine ismi mevsul müpteda mahallen merfu kezzebu mazi fiil damme üzere mebni vav faili bi ayatina izafetle mef'ul bi gayri sarih ve istekberu mazi fiil damme üzere mebni vav faili anha mef'ul bi gayri sarih Ülaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda ashabı haber merfu muzaf ennâri muzafileyh. Hüm fiha dediğimiz zaman da hüm burada zamir munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda. Evet fiha ise burada haberin mamülü öne geçmiştir. Halidün ise haber merfu raf alameti vav.
Femen e'zlemu, fe burada rabıt, men istifham ismi ve mahallen merfu mübteda, e'zlemu haber, merfu alameti damme, mimmen iftera, mimmen mef'ul bih gayri sarih, iftera mazi fiil, damme üzere mazi fiil ve kendisi fetha üzere mebni faili hüve. Alallahi mef'ul bih gayri sarih mahallen mansup, keziben mef'ul mutlak mansup nasb alamet fetha. Ev atıf kezzebe mazi fiil fetha üzere mebni faili hüve müstetir bi ayatihi de izafetle mef'ul bih gayri sarih. Ülaike ismi işaret mebni mahallen merfu mübteda, yenalü muzari fiil, hüm mef'ul bih sarih nasibi onun faili. Bu cümlede ülaike <clears throat> müptedasının haberidir. Nasibi muzaf hüm muzaf ileyh. Minel kitabi de onun mef'ul bih gayri sarihi. Hatta izâ câethüm, hatta ibtidaiye izâ şart edatı caet mazi fiil, fetha üzere mebni tatayı teknis hüm mef'ul bih sarih rusulüna izafetle birlikte caetin faili merfu alameti damme yeteveffevne burada muzari fiil vav onun faili hüm mef'ul bis sarih galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili eyne istifham ismi ve mukaddem haber kendisi mahallen merfu ma ismi mevsul muahhar mübteda mahallen merfu küntüm mazi fiil üzere mebni tüm kânenin ismi ted'une fiil muzari merfu alameti müsbutunun vav faili ile beraber mahallen mansup kânenin haberi min dunillah da ted'unenin mef'ulü bi gayri sarihi muzaf muzafile. Kalu mazi fiil damme üzere mebni vav faili zallu bu da mazi fiil damme üzere mebni vav faili anna mef'ulü bi gayri sarih ve şehidü mazi fiil damme üzere mebni vav faili ala harfi cer enfüsihim enfüsi mecrur enfüsi muzaf him muzaf ileyh ala enfüsihim şehidü fiilin mef'ul bi gayri sarih muhallen mansup. Ennehum kânû kâfirin. Enne hurufu müşebbehe bil fiil. Hüm zamir muttasım fi mahalli nasb ismi enne kânû mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi nakıs. Kafirin kânenin haberi mansup nasb alameti ye. Kânü kafirin cümlesi ise mahallen merfu ennenin haberidir diyoruz. Ve burada bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilel liqa inşaallah.